Değerli Karabüklüler, değerli parti üyelerim, geçtiğimiz günlerde Karabük Belediyesi'nin aldığı su tarifelerindeki büyük zam kararı hepimizin gündemine oturdu. AK Parti Belediye Başkanı Özkan Çetinkaya'nın yönetiminde bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli şekilde suyun metreküp fiyatına yüzde yüz otuz üç oranında rekor bir zam uygulaması karar verilmiştir. Meskenlerde metreküp başına su fiyatı dört nokta doksan bir T L'den on bir nokta kırk iki T L'ye yükselirken ticarethanelerde bu oran yüzde yüz on bir gibi bir artışla on iki nokta on altı T L'den yirmi beş nokta yetmiş üç T L'ye çıkarılmıştır. Her fatura başına kullanmadığımız hizmet bedeli belirlenmiştir. Bu bedel bir metre, bir metreküp fiyatıdır. Bu denli yüksek bir zam oranının halkımıza ne kadar zorlayacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi sormamız gereken önemli bir soru var. Asgari, asgari ücret zammı halkımızın belli, belini bükmekte olan bu tür ekonomik yüklerin altında ezilmesini için aynı oranda arttırılacak mı? Halk bir yandan faturalarını ödemek için mücadele ederken bir yandan da yaşamını sürdürecek ekonomik güce sahip olmalı. yüzde yüz otuz üç oranında bu zam su, su gibi temel bir ihtiyaç erişimi bile kısıtlanmayan boyutlara ulaşırken asgari ücrette de benzer bir artış talep etmek en doğal hakkımızdır. Başkan Öz-, Özkan Çetinkaya'nın seçimlerde kullandığı hizmette lider, halkla birlikte güçlü Karabük sloganı bugün bu zam kararıyla büyük bir tezat oluşturuyor. Halkla birlikte olmak yalnızca ekonomik zorlukları paylaşmak değil, bu yüklerin altında ezilmelerini önleyecek adımları atmaktır. Güçlü Karabük ancak bir halkın refahını gözettiğinde mümkündür. Bugün uygulanan zamlar halkın omuzunda yükü hafifletmek yerine daha da ağırlaştırmıştır. Burada önemli bir noktaya da vurgulamak istiyoruz. Yanı başımızdaki Safranbolu su tarifeli hala dört T L'nin biraz üzerinde seyretmekte. Orada halkın temel ihtiyaçlarını adalette ve makul fiyatlarda korunmaktadır. Gerçek belediyecilik budur. Halkın ihtiyaçlarını ön plan-, ön planda tutan, yüklerini hafifleten bir yönetim anlayışıdır. Safranbolu Belediyesi'nin tutumu halkın refahını düzelten yönetim anlayışının somut bir örneğini karşımızda durmaktadır. Karabük Belediyesi Safranbolu, Safranbolu'daki gibi halka değer veren bir tutumla hareket etmeyi öğrenmeli, hizmette liderlik söylemini eyleme dökmelidir. Halkımız adına sesleniyoruz. Zamları tekrardan düşünün. Suyun değerini anladığımız gibi halkın refahını da anlayın. Gerçek belediyecilik halkın ihtiyaçlarına cevap verebilmekle, onların yükünü hafifletmekle olur. Teşekkür ederiz.